YouTube'un en havalı kanalı Boarding Info'ya, Türkiye ve dünya havacılığından gelişmeleri derlediğim havacılık bültenine hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım. Amerika Birleşik Devletleri'nde pilot sıkıntısı her geçen gün büyüyor. Bazı havayolları belirli rotalarda yolcularını otobüsle taşımaya hazırlanıyor. Airbus'un dar gövde uçak pazarında taşları yerinden oynatmasını beklediği A üç yüz yirmi bir Extra Long Range'in piyasaya sürülmesi bir yıl ertelenebilir. Boeing C E O'su Calhoun, A B D başkanlarının yeni Air Force One uçakları için yapılan anlaşmanın büyük risk olduğunu söyledi. Trump ve eski C E O Muilenburg'u suçladı. Avustralyalı Qantas Sunrise projesi ve filo dönüşüm programı için düğmeye bastı. Hangi uçaktan kaç sipariş verildi? Ramazan Bayramı tatilinde uçuş ve yolcu sayısıyla eski günlere dönüş sinyali veren İstanbul Havalimanı'na uluslararası hava yollarından da iyi haberler geliyor. Hangi havayolları uzun süre sonra İstanbul'a yeniden uçma kararı aldı? Yaptırımlar nedeniyle zor günler geçiren Rus havacılığında yeni çıkış yolu Soçi Havalimanı ve eski Yakolev uçakları mı? Boarding Info havacılık bülteni başlıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde pilot sıkıntısı her geçen gün büyüyor. Yetenekli ve tecrübeli uçucu mürettebat çekmek için havayolları tarafından sunulan yüksek maaşlar ve ikramiyelere rağmen uçakla seyahat etmek isteyen yolcu talebi de sürekli arttığı için ihtiyacı karşılamak konusunda sorunlar devam ediyor. Pilot sıkıntısı havayollarının pandemi öncesi uçuş programlarına dönme planlarını ciddi şekilde etkilediği için A B D'li havayolları bazı rotalarda yolcularını otobüsle taşımaya hazırlanıyor. Bloomberg tarafından hazırlanan bir rapora göre United ve American Airlines, Colorado'da otobüs şirketi Landline'la imzaladığı sözleşme kapsamında yolcular ve bagajlarını kısa mesafeli iç hatlarda otobüsle taşıyacak. Örneğin United yolcuları Denver'dan Breckenridge ve Fort Collins'te dahil olmak üzere daha küçük şehirlere otobüsle götürüyor. American Airlines'ın da üç Haziran'dan itibaren otobüs seferlerine başlaması bekleniyor. Yolcular New Jersey ve Pennsylvania arasında American Airlines'ın kurumsal görünümüyle boyanmış otobüslerle taşınacak. Otobüs servisi uçuş güzergahlarının yerini almayacak. American Airlines sabit hatlarla işletilen hizmetlerin havayolunun mevcut uçuş programlarına ek olacağını duyurdu. Bir başka büyük A B D'li havayolu Delta, dört yıllık bir üniversite diploması şartı da dahil olmak üzere pilot sıkıntısının üstesinden gelmek için eğitim gereksinimlerini düşürdüğünü açıkladı. United kısa süre önce besleyici şirketi SkyWest Airlines'ın bu rotalara hizmet edecek yeterli pilota sahip olmadığı için yaz programından yirmi dokuz varış noktasına yapacağı uçuşları çıkardığını duyurmuştu. Amerika'nın en yeni bölgesel havayolu Breeze Airways, E üç vize programı kapsamında Avustralya'dan pilot alarak pilot açığını çözmeye çalışıyor. Normal havalimanı servis hizmetlerinin aksine sabit hat otobüs bağlantıları müşterilere bölgesel havayollarının yaptığı gibi sorunsuz bir deneyim sunmayı amaçlıyor.
Avrupalı imalatçı Airbus iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğine ait finansal sonuçlarını açıkladı. Şirket yılın ilk çeyreğinde bir nokta üç milyar euro gelir elde etti. Bu iki bin yirmi birin ilk çeyreğine göre yedi yüz milyon dolarlık bir artışı işaret ediyor. Artan talep nedeniyle A üç yüz yirmi ailesi uçaklarının üretiminin artırılmaya başlandığı da duyuruldu. A üç yüz yirmi uçaklarının aylık üretim sayısının kademeli şekilde artırılarak iki bin yirmi beşte yetmiş beş adete çıkarılması hedefleniyor. Ocak iki bin yirmi birde ayda yalnızca kırk adet A üç yüz yirmi üreten Airbus son dönemde üretimi ayda elliye çıkardı. iki bin yirmi üç yazına kadar aylık altmış beş adet olan dar gövde uçak üretimini daha da artırmak ve belirlenen hedefi karşılamak için A B D'de yeni bir son montaj hattı kurulacak. Bu gelişme aynı zamanda şirketi A B D'deki müşterilerine daha da yakın konumlandıracak. iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde yüz yirmi beş uçak teslim eden Airbus, bu yılın ilk çeyreğinde ise teslimat sayısını yüz kırk ikiye çıkardı. Bu yıl yapılan teslimatların on biri A iki yüz yirmi, yüz dokuzu A üç yüz yirmi ailesi, altısı A üç yüz otuz ve on altısı A üç yüz elli oldu. Geçtiğimiz yıl müşterilerine altı yüz on bir uçak teslim eden Airbus'un bu yılki hedefi yedi yüz yirmi uçak teslim ederek beş nokta beş milyar euroyu kasasına koyabilmek. Öte yandan uzun zamandır piyasadaki en uzun menzilli dar gövde uçak modeli A üç yüz yirmi bir Extra Long Range üzerinde çalışan Airbus bu konuda tatsız bir sürprizle karşılaştı. Yılın ikinci çeyreğinde ilk uçuşunu yapması beklenen uçağın sertifikasyon gereksinimlerini karşılayarak hizmete girmesinin yaklaşık bir yıl sarkarak iki bin yirmi dörde öteleneceği iddia ediliyor. Uçağın menzilini uzatmak için kullanılan ilave yakıt deposunun potansiyel gövde üzeri iniş senaryosunda yangın riskini artırma endişeleri nedeniyle E A S A bu konuda tasarım iyileştirmeleri ve uçağın gövde altı kaplamalarında ağır metallerle güçlendirme yapılmasını talep etti. Bu iyileştirmelerin uçağın ağırlığını artırarak menzilini azaltması ihtimali de gündeme geldi. Airbus C E O'su Faury şu anda üzerinde çalıştıkları tasarım değişiklikleriyle ilgili bilgi paylaşılmayacağını açıkladı. Airbus A üç yüz yirmi bir Extra Long Range gövdesinde yolcu kabininin altında doğrudan gövde üzerinde ilave yakıt deposu taşımasına olanak tanıyan artırılmış maksimum kalkış ağırlığı kapasitesi sayesinde piyasadaki en uzun menzilli tek koridorlu uçak olmaya hazırlanıyor. İlave yakıt deposu uçağın on iki bin dokuz yüz litre ek yakıt taşımasını sağlayarak toplam yakıt kapasitesini kırk bin litreye kadar taşıyabilecek. Bu da uçağın menzilini sekiz bin yedi yüz kilometreye kadar uzatabiliyor. Airbus A üç yüz yirmi bir Extra Long Range uçağını dar gövdeli uçak pazarında oyunun kurallarını değiştirecek bir aktör olarak lanse ediyor. Havayollarının yolcularını geniş gövdeli uçaklarla merkezlere götürerek dolaylı uçmaya zorlamak yerine dar gövde uçaklarla uzun mesafeli rotalarda karlı bir şekilde uçurabilmesini mümkün kılacak. Yılın ilk çeyreğine ait finansal tabloyu açıklayan Boeing C E O'su David Calhoun, A B D başkanlık uçağı Air Force One için iki bin on sekizde A B D hükümetiyle yapılan anlaşmanın şirket adına pişmanlık verici olduğunu söyledi. iki bin on sekizde A B D Hava Kuvvetleri, A B D başkanlarını ve personelini otuz yıldan uzun süredir taşıyan yedi yüz kırk yedi iki yüzlerin yerine V C yirmi beş B olarak adlandırılan iki adet Boeing yedi yüz kırk yedi sekiz almak için harekete geçti. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte teslim edilmek üzere üç nokta dokuz milyar dolar tutarında bir sözleşme imzalandı. O dönemki Boeing C E O'su Dennis Muilenburg, Başkan Donald Trump'a Air Force One uçaklarını değiştirme maliyetinin dört milyar doları geçmeyeceğine söz verdi. Anlaşma kapsamında herhangi bir maliyet aşımından kaynaklanacak zararı federal hükümetin değil Boeing'in karşılaması konusunda uzlaşıldı. Ancak yılın ilk çeyrek sonuçlarına bakıldığında Boeing, büyük ölçüde yüksek tedarik maliyetleri ve program gecikmelerinden kaynaklanan bir nokta iki milyar dolarlık bir zarar açıkladı. Bunun altı yüz altmış milyon dolarının Air Force One programı için bütçe aşımından kaynaklandığı duyuruldu. Geçen yıl Nisan ayında Boeing, Covid on dokuzun yarattığı tedarik zinciri sorunları nedeniyle Air Force One programında üç yüz on sekiz milyon dolarlık ek maliyet oluştuğunu da açıklamıştı. Boeing C E O'su Dave Calhoun, yatırımcılara yaptığı açıklamada şirketin ilk iki bin yirmi dört yılına kadar teslim edilmesi planlanan ancak uzama ihtimali oldukça yüksek olan uçaklar için toplam bir nokta bir milyar dolar zarar edilmesinin beklendiğini söyledi. Calhoun, Trump tarafından önerilen ve maliyet değişikliklerinden Boeing'i sorumlu kılan üç nokta dokuz milyar dolarlık sabit fiyatlı sözleşmenin imzalanmasının Boeing için benzersiz bir dizi riski beraberinde getirdiğini ama yine de harika uçaklar teslim edeceklerini açıkladı. Boeing yedi yüz kırk yedi sekiz uçakları acil bir durumda A B D başkanının ülkeyi yönetebileceği bir ofis olacak şekilde tasarlandı. Uçağın kendine ait bir savunma sistemi, gelişmiş iletişim sistemleri, dinlenme alanları ve askeri amaçlı kullanılan aviyonik sistemleri bulunacak. iki bin on sekizde Boeing resmi hesabından atılan bir tweetle Amerikan başkanları için uçan bir beyaz saray olan yeni nesil Air Force One'ı inşa etmekten gurur duyulduğu belirtilmiş, yapılan sözleşmenin A B D vatandaşları için bir nokta dört milyar dolardan fazla tasarruf sağlayacağı açıklanmıştı. Yeni Air Force One uçaklarının iç donanımını yapmak üzere Boeing'le anlaşma yapan G D C Technics isimli şirketin sözleşmesi, Boeing tarafından programın bir yıldan fazla gerisinde kalındığı gerekçesiyle iptal edilmişti. Ancak G D C Technics bu duruma itiraz edip Nisan ayında Boeing'e yirmi milyon doların üzerinde bir karşı dava açmıştı. Boeing ayrıca Hava Kuvvetleri'nin Northrop T otuz sekiz Talon uçağının yerini almak üzere iki bin on sekizde imzalanan T yedi A Red Hawk programı sözleşmesi için de üç yüz altmış yedi milyon dolar zarara uğradığını açıkladı. Boeing bu zararın Covid on dokuz salgını nedeniyle tedarik zinciri kısıtlamalarından etkilenen tedarikçileri nedeniyle yaşandığını da açıkladı. Avustralyalı Qantas Sunrise projesi için yeniden harekete geçti. iki bin yirmi üçün sonlarından itibaren yurt içi uçuşlarda kullanılan uçak filosunun yenilenmesi de dahil olmak üzere önümüzdeki on yıl içinde havayolunun uluslararası ve yerel ağlarında yeni bir dönem başlatacak büyük bir filo yapılandırması için de düğmeye basıldı. Qantas'ın yaşlanan yerli filosunun yenilenmesini amaçlayan Winton projesi kapsamında eski nesil doksan beş adet Boeing yedi yüz otuz yedi ve yedi yüz on yedinin yerini almak üzere yirmi adet Airbus A üç yüz yirmi bir Extra Long Range ve yirmi adet A iki yüz yirmi üç yüz için kesin sipariş verildi. A iki yüz yirmilerin teslimatları iki bin yirmi üçün sonlarında, A üç yüz yirmi bir Extra Long Range'lerin teslimatları ise iki bin yirmi dördün sonlarında başlayacak. Bu anlaşmayla Qantas en az iki bin otuz dörde kadar teslimat için aynı tipte doksan dört uçağın daha satın alma haklarını elinde tutuyor. Qantas'ın A üç yüz yirmi bir Extra Long Range uçakları koltuklar arasındaki diz mesafesinde azalma olmaksızın yüzde on beşlik bir artışla yirmi business ve yüz seksen ekonomi yolcusunu ağırlayacak şekilde yapılandırılacak. Bu uçaklarla Boeing yedi yüz otuz yediden yaklaşık üç bin kilometre daha uzağa uçabilmek mümkün olacak. Sipariş edilen A iki yüz yirmi üç yüz uçakları ise on business ve yüz yirmi yedi ekonomi yolcuyu ağırlayacak şekilde yapılandırılacak. Bu da koltuklar arasındaki mesafede azalma olmadan yüzde yirmi beşlik bir artış anlamına geliyor. Bu uçakların altı bin kilometrenin üzerindeki menziliyle Avustralya'daki herhangi iki şehir arasında uçabilmek mümkün olacak. Her iki uçak tipi de Pratt and Whitney Geared turbofan motorlarından güç alacak. Her iki uçağın gürültü seviyeleri emekliye ayrılacak uçaklara göre yüzde elliye kadar daha düşük olacak. Koltuk bazında A iki yüz yirmi üç yüz yolcu başına Boeing yedi yüz on yediye göre yüzde yirmi sekiz, A üç yüz yirmi bir Extra Long Range ise Boeing yedi yüz otuz yediye kıyasla yolcu başına yüzde on yedi daha az yakıt tüketecek. Qantas ayrıca Doğu Avustralya'dan New York ve Londra dahil olmak üzere deniz aşırı noktalara kesintisiz uçuşlar gerçekleştirmek için on iki adet Airbus A üç yüz elli bin geniş gövdeli uçak sipariş etti. Bu kapsamda iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar Sydney'den New York ve Londra uçuşları başlayacak. Sunrise projesi için on iki adet Airbus A üç yüz elli bin teslimatı iki bin yirmi beş yılında başlayacak ve iki bin yirmi sekiz yılına kadar tamamlanacak. A üç yüz elli bin uçakları First, Business, Premium Ekonomi ve Ekonomi olmak üzere dört sınıfta toplam iki yüz otuz sekiz yolcuyu ağırlayacak şekilde yapılandırılacak ve kabinin yüzde kırkından fazlası premium koltuklara ayrılmış olacak. Kabin ayrıca uzun uçuşlarda daha fazla konfor için yapılandırılacak ve merkezde bir dinlenme bölgesi de yer alacak. Uçaklar önceki nesil uçaklara göre yüzde yirmi beş daha fazla yakıt verimliliğine sahip olan Rolls-Royce Trent X W B doksan yedi turbofan motorlarından güç alacak. Tam kapasiteyle hizmet sunmaya başladığı günden bu yana yaklaşık yüz otuz milyon yolcuyu ağırlayan İstanbul Havalimanı'nda Ramazan Bayramı boyunca dört bin yedi yüz yirmi dokuz uçuş icra edilirken altı yüz altmış yedi bin iki yüz kırk dört yolcu havalimanını kullandı. Bayram tatilinde bin üç yüz otuz bir iç hat, üç bin üç yüz doksan sekiz dış hat uçuşunun gerçekleştiği havalimanında ayrıca otuz Nisan tarihinde gerçekleştirilen bin üç yüz bir uçuş ve ağırlanan yüz doksan beş bin altı yüz kırk yolcuyla son iki yılın en yüksek günlük uçuş rakamına ulaşılmıştı. Hafta içinde bayram yoğunluğu dışında İstanbul Havalimanı için başka sevindirici gelişmeler de yaşandı. Daha önce İstanbul uçuşlarını durduran bazı yabancı havayolları İstanbul'a yeniden uçmaya başlayacaklarını açıkladı. Güney Kore'nin ulusal havayolu Korean Air, pandemi sürecinde durdurulan İstanbul uçuşlarına yeniden başlama kararını duyurdu. Başkent Seul'den İstanbul Havalimanı'na uçuşların Temmuz'da yeniden başlayacağı ve sefer detaylarının da kısa süre içinde belli olacağı öğrenildi. Suudi Arabistan'ın ulusal havayolu Saudia'da iki yıl aranın ardından İstanbul uçuşlarına yeniden başladı. Saudia'nın ilk tarifeli seferi Riyad ve Cidde'den İstanbul Havalimanı'na yedi Mayıs'ta yapıldı. Şirket on bir Mayıs'ta Medine'den İstanbul seferlerine başlayacak. Cidde ve Medine seferleri haftanın her günü karşılıklı olarak yapılacak. Riyad uçuşlarının ise Salı, Perşembe ve Cumartesi olmak üzere haftanın üç günü gerçekleştirilmesi planlanıyor. Seferler Airbus A üç yüz otuz tipi geniş gövdeli uçaklarla gerçekleştirilecek. Batılı ülkelerin yaptırımlarından dolayı yurt dışı uçuşlarını sınırlandıran Rusların ulusal havayolu Aeroflot'ta Moskova'dan direkt İstanbul ve Antalya'ya tarifeli uçuşlara yaklaşık iki ay aradan sonra yeniden başladı. Şirket ilk etapta İstanbul Havalimanı'na günde iki, Antalya Havalimanı'na ise bir kez karşılıklı sefer düzenliyor. Sefer sayılarının yakın zaman içinde İstanbul için günde üç, Antalya'ya ise günde ikiye çıkması bekleniyor. Seferler Airbus A üç yüz otuz uçaklarıyla gerçekleştiriliyor. Batı'nın Rusya'ya yönelik ağır yaptırımları nedeniyle zor günler geçiren Rus Hava Yolları, Sukhoi Superjet yüz gibi yerli uçakları kullanarak Ruslar için popüler destinasyonlara uluslararası uçuşları kolaylaştırmak için yeni merkezler kurmaya çalışıyor. Uluslararası uçuşlarda kısa mesafeli Superjet yüzleri kullanmak için herhangi bir kısıtlama yok. Bu uçaklarla Soçi'den Asya ve Kuzey Afrika'daki varış noktalarına ulaşabilmek mümkün. Uçağın daha uzun menzilli varyantı olan Superjet yüz doksan beş Long Range'ler Hindistan'da Mumbai ve Goa'ya uçabilirken daha kısa menzilli varyant olan Superjet yüz doksan beş B ile Soçi Havalimanı'ndan İstanbul, Ankara, Kahire, Kudüs, Muskat ve Almatı'ya ulaşmak mümkün. Moskova'nın bin dört yüz kilometre güneyinde bulunan Soçi Uluslararası Havalimanı, Avrupa hava sahasını bypass etmek ve Rus turistleri Rus yapımı Superjet yüz uçaklarıyla Türkiye, Mısır, İsrail, Dubai gibi popüler destinasyonlara uçurmak için en uygun merkez olarak Rus operatörlerin dikkatini çekiyor. Ukrayna ile devam eden savaş nedeniyle Güney Rusya'da kapatılan diğer havalimanlarından farklı olarak Soçi Uluslararası Havalimanı kısıtlama olmaksızın hizmet vermeye devam ediyor. Rus Hava Yolları yolcularını önce kendi tescillerine geçirdiği Airbus ve Boeing uçaklarıyla Soçi'ye, ardından Sukhoi Superjet yüz uçaklarıyla son varış noktalarına transfer edecek. Rus Hava Yolları'nın filosunda şu an yüz kırk sekiz adet Superjet yüz uçağı bulunuyor. Bunların çoğu Rusların ulusal havayolu Aeroflot ve yan kuruluşu Rossiya'ya ait. Rus Hava Yolları şimdi Rus hükümetiyle ortak bir çaba içine girerek Soçi üzerinden iki yüz kırk altı yeni uçuş noktasına uçuşlara başlamayı planlıyor. Öte yandan Rus Havayolu Utair, bölgesel rotalarda kullanmak üzere inaktif durumdaki yirmi adet Yak kırk ve Yak kırk iki uçağını satın alıp yeniden uçabilir hale getirmeyi planlıyor. Bu doğrultuda Rus uçak kiralama şirketlerinden biriyle iki uçak için anlaşma imzalandı. Uçakların Utair'in sipariş ettiği Sukhoi Superjet yüz uçakları teslim edilene kadar havayolunun büyüyen bölgesel ağındaki boşluğu doldurması amaçlanıyor. Havayolu geliştirilmiş yakıt depoları sayesinde uzun mesafeli uçuşlar için daha uygun hale getirilen Yak kırk iki D varyantı ile ilgileniyor. Utair bin dokuz yüz doksan ikiden iki bin on ikiye kadar Yak kırk, ve iki bin on üçten iki bin on altıya kadar Yak kırk iki ile operasyon yaptı. Sovyet dönemi Yak ailesi uçakları Yakolev tarafından inşa edildi. İlk uçuşunu bin dokuz yüz altmış altı yılında gerçekleştiren Yak kırk, sırasıyla Ukrayna merkezli bölgesel taşıyıcı Motor Sich Airlines, Oblast, Rusya merkezli Vologda Aviation Enterprise ve Aeroflot'la hizmete devam etti. Uçağın üretimi bin dokuz yüz seksen birde sona erdi. Yak kırk iki ise ilk uçuşunu bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yaptı. Izavia, Jet Express Airlines, Cosmos Airlines, Krasavia ve Rusjet filosunda aktif hizmet verdi. Uçağın üretimi iki bin üç yılında sona erdi. UTair'in mevcut filosu kırk sekiz adet Boeing ve on beş adet A T R turboprop uçaktan oluşuyor. Havayolunun ayrıca otuz adet yedi yüz otuz yedi MAX sekiz siparişi de bulunuyor. Ancak batılı ülkeler tarafından Rus havacılık sektörüne uygulanan yaptırımlar Rus havayollarını operasyonlarını sürdürebilmek için farklı çözüm yolları bulmaya zorluyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.